Merhaba arkadaşlar, Python Mastery serisine hoş geldiniz. Ben Clarusway eğitmenlerinden Yusuf Demircioğlu. Bugünkü videomuzda Python kullanarak Git ve GitHub ile nasıl çalışılacağını çok kısa bir demo ile sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi gelin isterseniz bir tane e, GitHub reposu seçelim. Çok public olan A W S'in SageMaker Experiments reposunu kullanarak bunu önce klonlayıp kendi lokalimize, bilgisayarımıza indirip ondan sonra çok birkaç basit e, komutlarla Python üzerinden Git komutlarının nasıl kullanıldığını kısaca özetleyip videomu bitirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi burada tabii ki hemen Python Jupyter'ime geçip önce hangi library'yi bu konuda kullanabilirim? Hemen size onu göstereyim arkadaşlar. Bizim Git ile çalışmamızı sağlayan birkaç tane tabii ki çok kullanışlı library var. Ben size bugün Git Python'u göstereceğim. Pip install Git Python yazıp bunu çalıştırdığımızda arkadaşlar, ben bunu install ettiğim için bir daha install etmiyorum arkadaşlar. Bunu install edip daha sonra da bu library'yi kullanarak çok kolay bir şekilde Git komutlarını uygulayabiliyoruz. Bu library'yi indirdikten sonra import etmemiz Git kelimesiyle mümkün oluyor arkadaşlar. Import Git diyoruz ve yine aynı şekilde benim bu Git e, library'nin içerisinde import repo object'i, repo function'ını evet import ettim. Bu iki e, install satırından sonra artık çok basit komutlarla hemen gelin klon etme işleminden başlayalım. Şimdi buraya geldik. Kod sekmesine tıkladık. Linkimizi kopyaladık.
Şimdi bunu lokalimize klonlayacağız arkadaşlar. Bunun için repo object'inin üzerinde bulunan, bakalım neler varmış burada. Active branch, archive, blame, clone from. Evet. Birçok fonksiyon var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu fonksiyonları sizlerin mümkün olan en kullanışlı olanları üzerine kendinize vakit ayırıp çalışmanızı tavsiye ederim. Şimdi normalde zaten Python Jupyter'inden hiç ayrılmadan, Jupyter Notebook'tan ayrılmadan aslında tüm I T alanındaki e, size lazım olan tool'ları kullanabileceğinizi göstermeye çalışıyorum. Bunlardan biri de işte Git kullanımı. Dolayısıyla ben hiç Jupyter'imden çıkmadan şimdi Git komutlarıyla bunu klonlayacağım. Clone from. Bunun içerisine Shift Tab Tab yapınca bakalım neler varmış. Bir U R L. Tamam, U R L'mizi hemen string olarak yapıştırdık. Başka ne varmış bakalım. To path. Evet. Bir sonraki parametremizde nereye? Nereye? Ben bunu bilgisayarımda lokalimde şuraya kopyalamak istiyorum. Hemen size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yapıştırıyorum. D'nin içerisinde projects. Evet, D'nin içerisinde projects'in içerisinde buraya yeni bir folder açıp SageMaker diyelim. Tabii şu ters slash'ları düz slash yapalım. Python çok hoşlanmaz bunlardan. Düz slash yaptık. Evet. Biz şu anda asgari iki parametrenin gereğini yerine getirdik. Burada görmüş olduğunuz bizim clone yapılacak olan remote'daki adresimiz. Bir sonraki parametremizde bilgisayarımızdaki dosya yolu. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Biraz bekliyoruz. Evet. Şu an klonladı. Süper. Hemen gidip bakalım. Bakalım neler varmış arkadaşlar. Şimdi ben gidip baktığımda şu view'i biraz büyüteyim. Medium icons. Bakınız, burada SageMaker'ım geldi. Bu benim klonladığım repo. İşte içine girdim. Süper. Tamam. Bunu alta indireyim. Şimdi ben gördüğünüz gibi hiç Jupyter'in dışına çıkmadan bunu klonladım. Şimdi ben bu klonlama işleminden sonra bir tane repo object'i tanımlayıp bu repo object'inin üzerinde istediğim komutu yerine getirebileceğim, işletebileceğim. O yüzden bir tane değişken object'im repo diyelim. Ve bunu git nokta Repo fonksiyonu, bir de Git'in içerisinde repo fonksiyonu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda import etmiştik. Bir de bu şekilde parantez içerisinde bakalım hangi argümanları alıyor. Yine dosya yolu. Evet, benim repomun kaydedildiği dosya yolunu alıyorum ben. Şurayı yani. Burayı kopyalıyorum. Ve bunun içerisine yapıştırıyorum. Evet. Şimdi ben bu repo object'ini tanımladım. Çalıştırdım. Artık benim bu repom her şeyi üstüne aldı. Tüm Git ile ilgili komutları üstüne aldı. Mesela ben git status komutunu bir çalıştırayım. Repo git tab'a bastım. Status diyelim. Şöyle bir çalıştıralım. On main branch. Şu anda evet, main branch'tayım arkadaşlar. Bakın, görmüş olduğunuz gibi bu komut çalışıyor. Bu tabii bir, bir yöntemi bu. Burada status fonksiyonunu çağırarak ben bu işi yaptım. Aynı işlevi execute fonksiyonuyla da yapabiliyorum arkadaşlar. Bu execute fonksiyonu repo git execute diyelim. Pardon. Bu execute'un içerisine normal benim git beş içerisine yazdığım nasıl komutlar var ise aynısını bu string olarak yazıyorum. Mesela git status. Bu git status sanki git beşin içerisinde, C L I'nin içerisinde, command prompt'un içerisinde nereyi kullanıyorsanız onun içerisinde nasıl yazarsanız aynı bu execute fonksiyonun içerisinde yazıyorsunuz. Bakın, çalıştırdım, yine aynı şey. Git status hani git'imin mevcut konumunu, durumunu bana bildirdi. Bu execute'u her türlü komut içinde kullanabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi mesela başka bir iki fonksiyon göstereyim arkadaşlar. Yine repo object'imin üstünde git attribute'unu, mesela pull fonksiyonum var. Pull fonksiyonumu çağırdığım zaman tabii ki benim mevcut repom şu an daha yeni klonladığım için güncel ama yine çağırdığım zaman bunu bakınız zaten up to date. Pull fonksiyonum için aynı bu şekilde bu fonksiyon pull command'ini yaptığı işlemi yerine getiriyor. Aynısını yine execute'de de yapabiliyorum. Git execute içerisine ne yazıyorum? Normal bildiğimiz git komutlarını. Git pull yaptım. Çalıştırdım. Already up to date. Gördüğünüz gibi her iki şekilde de çalışıyor arkadaşlar. Şimdi başka ne yapabiliriz? Bir değişiklik yapalım. Mesela şöyle dosyanın, repomun içerisine gideyim. Ee, burada scriptler varmış mesela. Buradaki Python dosyalarından bir tanesini açıp open with diyeyim. Şöyle open diyeyim. Pardon. Open with Notepad diyeyim mesela. Buradan fonksiyonlardan bir tanesini şöyle sileyim. Şuradaki fonksiyonu sileyim. Bir değişiklik yapmış olayım. Evet. Kaydettim.
Artık değişikliğim benim görünmesi lazım. Şimdi nasıl göstereceğiz? Hemen repo git execute, hemen git status çalıştır. Bakınız, bir adet değişiklik var. Hangi dosya içerisinde? Burada yazıyor arkadaşlar. Evet. Script klasörünün içerisinde bir adet değişiklik var arkadaşlar. Şimdi bu değişikliği ilk önce stage yapalım. Yani git add komutunu kullanalım. Daha sonra da commit edelim arkadaşlar. Şimdi git add yine aynı şekilde hem fonksiyon hem de execute'un içerisinde yazacağınız komutla olabiliyor. Mesela şöyle repo git add yaptığınız zaman bunun içerisine komutunu yazabiliyorsunuz. Mesela tabii ki bir nokta git add nokta koyduğumda bu mevcut değişmiş olan tüm değişikliklerin, dosyaların e, stage bölümüne alınmasını sağlayan bir komutunu biliyoruz. Bunu şöyle comment yapalım. Diğerini kullanalım. Hangisiydi o? Tabii ki execute'tu arkadaşlar. Execute git add nokta. Çalıştırdım. Evet, bu artık stage. Şimdi tekrar git status yapalım. Repo object'im git e, status fonksiyonunu çağırarak bakalım. Tamam, çok güzel. Şimdi bunu ben commit edebilirim. Artık commit'e hazır görmüş olduğunuz gibi. Bu artık stage edilmiş vaziyette. Stage edilmiş vaziyette. Şimdi ben bunu commit edeyim. Commit de yine aynı şekilde hem fonksiyonu var hem de execute de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Repo git commit dediğiniz zaman bunun içerisine siz mesajınızı M kısaltmasıyla yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya my commit message diyelim İngilizce. Benim commit mesajım diyeyim. Evet, şimdi gelin arkadaşlar bunu normal execute komutunu kullanarak commit yapmaya çalışalım. Repo git execute, bunun içerisine e, git komutu yazacağız. Tabi burada e, git çift tırnak olarak mesajı aldığı için arkadaşlar, mesaj, bu commit mesajını biz bu yüzden buradaki fonksiyonun içerisinde kullandığımız e, tırnaklara dikkat edelim. O yüzden de üçlü tırnak kullanacağım arkadaşlar. bir, iki, üç. Bakınız, burada üçlü tırnak açtım. Bu üçlü tırnağın içerisine Python'daki normal bu özelliği herkes bilir tabii ki. Komutumu yazıyorum. Git commit tire m ve çift tırnak. Bu çift tırnak tabii ki git'in çift tırnağı. Bunun içerisinde şimdi bu benim e, commit mesajımdır. Bakın yazdım. Bu benim commit mesajımdır.
Burada bunu çalıştırdığım anda görmüş olduğunuz gibi commit'imi yaptım. Aynı şekilde bunu push da yapabiliriz. Gayet tabii. Push da yapabiliriz. Bunu şimdi SageMaker A W S'in remote'una en son push edelim ve bitirmiş olalım. Şimdi git status yapalım bir arkadaşlar. Repo git status fonksiyonu. Mesela bunu böyle çok rahat çağırabilirsiniz. Ee, yani execute kullanmadan status fonksiyonuyla status'e bakabilirsiniz. Burada bakın ilk, e, commit kaç tane yapılmış gösteriyor. Daha önce yaptırmış olduğumda bir commit var. Onu da gösteriyor. Şimdi bunu push etmeye çalışalım. Repo git execute ve git push tire u origin. Biz burada tabii şu an e, master üstünde çalışıyoruz arkadaşlar. Gelin isterseniz bu master'ın üstünden bir branch açalım. Bir branch açalım. Yeni bir branch oluşturalım ve o branch'ı push edelim arkadaşlar. Direkt master'ı push etmeyelim. Şimdi biz master'da değişiklikleri yaptık. Hemen execute'ün içerisine gelelim. Git diyelim. Checkout tire b my branch. Benim yeni branch'ım bu. Çalıştırdım. Şimdi git status yapalım. Bakalım branch'ımı oluşturmuş mu? Repo git status. Evet, on my branch. Görmüş olduğunuz gibi branch'ımızı oluşturduk. Artık bu bizim yeni branch'ımızı push edebiliriz. Şimdi bunu push edelim. Bu yeni branch'ımızı repo git execute ile yapalım bu işi. Execute içerisinde string olarak git push tire u diyelim. Origin my branch dedik. Ve burada şifre tabii ki sormak e, sorması doğal. Evet, iznimiz yok. Bu normal bir uyarı arkadaşlar. Bizim e, SageMaker repository'suna re, reposuna e, oraya ben e, access yetkisi almadığım için bu çok doğal. Ve görmüş olduğunuz gibi push fonksiyonu, e, push command'ini de yine execute'ün içerisinde çalıştırabildik arkadaşlar. Evet, biz bunu neyle yapmış olduk?
Git library'siyle yapmış olduk arkadaşlar. Çok kullanışlı, günlük hayatınızda kullanabileceğiniz, benim de çokça tercih ettiğim bir kütüphane. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ilginç ve çok az bilinen ama kullanışlı olan konuları Python Mastery serisinde işlemeye devam edeceğim. Hoşça kalın.